Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle koronavirüsten önce ve koronavirüsten sonra para mı, eğitim mi? Bunlar üzerine konuşmalar yapacağım. Dostlarım, bundan 2 ay önce falan, 3 ay önce Çin'de başlayan Ocak ayında 2020 yılına uğursuz başlatan katil virüsten sonra gördüğünüz gibi para mı, eğitim mi veya mutlu bir, sağlıklı bir hayat mı? Dikkat ediyorsanız para arka tarafa kalıyor. Ama siz yine de para diyorsanız dostlarım, para her zaman için hayatta kalmanız için sağlıklı öneriler getirmeyebilir. Gördüğünüz gibi Covid-19 dünyayı kavurup savuruyor. Şu anda bile gördüğünüz gibi ben sizlere buradan evimin terasından çıkamadan bir şeyler ulaştırmaya çalışıyorum. Evet dostlar, hayat kısa. Hayatta ne kadar güzel bir şeyler üretebilirseniz, en sevdiğiniz işleri yapabilirseniz sizin için her zaman için daha güzel, yaşadığınız süre içerisinde düzgün bir hayat, sevdiğiniz bir hayatı yaşamanızı, mutlu, iyi, motive olmuş bir hayatı yaşamanızı ve arkanızdan gelecek nesillerinize sağlıklı ve iyi insanlar öğrettiğinize dair veriler bıraktığınızı gösterecektir dostlar. Onun için her şeyi paraya bırakmayın. Ama yine parasız da hayat olmuyor dostlar. Parasız hayat olmuyor derken kapitalist global dünyamızda parasız geçim, istediğiniz arzularınıza ulaşmanız mümkün olmuyor. Ama siz para da kazanabilmek için şunu size salık veriyorum, öneriyorum. Yani hayatta sevdiğiniz işi yapın, limon satın, onu güzel satın, güzel prezentasyon yapın, güzel sunum yapın. Mutlaka o limondan çok iyi paralar kazanacaksınızdır. Yatıp kalkıp benim ana başlıkta da gösterdiğim gibi dostlarım, yani kumar, loto, toto veya piyango olaylarına girip bir anda para bulmak istiyorsanız yalan dostlarım. Yani hem demoralize olacaksınız hem de hiçbir zaman için hayata karşı motivasyonlu bakmayacaksınız. Basiretsiz ve mahrur kalacaksınız. Dostlarım, tabii ki koronavirüsten sonra sağlığımızın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi bu geçen cumartesi pazarda bile sokağa çıkma yasağı olduğunda, ilan edildiğinde dostlarım, koca İstanbul, Kadıköy Altı yoldayım ben şu anda. Yoğurtçu Parkı'nın orada. Gördüğünüz gibi yani Evinizden bile çıkamıyorsunuz. Demek ki sağlık birinci plan. Bu salgında görüyoruz ki yine kendinizi motive edebilecek, evde uğraşlar edinebileceğiniz, evinizin işleriyle ilgili veya elinizden gelen ufak tefek hobilerinizi, evdeki duvar düzenlemelerinizi veya duvar kağıdınız olabilir bu veya duvardaki tamiratlar olabilir veya bahçenizdeki düzenlemeler olur, mutfağınızda olsun, eşinize yardım edebilir, çocuklarınızla daha iyi vakit, güzel oyunlar veya bilgiler paylaşabilirsiniz. Üretken, verimli bir gün geçirmeniz için dostlarım, benim YouTube kanalıma da abone olabilirsiniz. Oradan bol bol çizimlerle ilgili konuları izleyebilirsiniz dostlarım. Onun için ben afişimin başında da söylediğim gibi hayata karşı koronavirüsten önce ve sonrası diyerek bir konu ile ilgili böyle başlıkta bir konu açmak istedim. Çünkü insanların şu anlarda çok demoralize, çok sıkılıyor, çok bunalıyor. Hayata karşı sanki tamamen negatif olarak, yani bağışıklık sistemimizi de düşürür iseniz hepten virüse karşı da dayanıksız hale kalırız. Hem de en yakın çevremize, ailemizin yanında da yani demoralize olduğumuz için güvenini sarsabiliriz ve çabuk hastalığa yakalanmamız elden bile değildir. Onun için olabildiğine motivasyonunuzu yüksek tutarak evinizde meşgul olabileceğiniz güzel bir şeyler üreterek çevrenizdeki en yakınlarınızı, dostlarınızı, büyüklerinizi telefonla arayarak, hal hatır hoş sohbet ederek onlarla yine bir duygusal veya sosyal iletişim kurarak, telefonla yalnız dostlar, ziyaretle değil. Hem kendinizi korur, hem onları korur, hem sosyal iletişimimize devam etmiş oluruz dostlarım. Onun için benden söylemesi koronavirüsten öncesi ve sonrası diye görüyorsunuz. Yani hiçbir zaman için para itirazlarına kapılmayalım. Güzel yaşamaya, kıvamında ve dozunda yaşamaya, her şeyi dozunda kullanmayı, bunların değerini anlamış bulunuyoruz. Ondan dolayı benim size söyleyeceklerim: iyi kalın, evde kalın, sağlıklı kalın, eğitime devam diyorum dostlar. Tekrar bir başka dersimizde veya konumuzda, konu başlığımızda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum.